Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Bir ikizkenar üçgende diklik ve kenarortay varsa burada ikizkenar üçgenden söz edebiliriz. E ve C noktalarını birleştirdiğimizde E C uzunluğu B E uzunluğu eşit olur ve on birim olur. Ardından ikizkenar üçgenin taban açıları eşitliğinden E C B açısı da on beş derece olur. Yine aynı üçgende iki iç bir dış açı özelliği uyguladığımız zaman ise A E C açısı otuz derece olur ve doksan otuz altmış üçgeninden A C E açısı da altmış derece olur. Ve doksan otuz altmış üçgenin özelliği doksanın gördüğü kenar on birim ise otuz derecenin gördüğü kenar beş ve altmışın gördüğü kenar ise otuzun gördüğü kenarın kök üç katından A E uzunluğu buradan beş kök üç olarak çıkar. Yani x'in değeri buradan beş kök üç birim olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. İkizkenar üçgende indirilen diklik tabanı iki eş parça ayırır. Dolayısıyla B C uzunluğu toplamı on altı birimdir. sekiz, sekiz diye ayırır. Ardından D H C üçgeninde üç, dört, beşin ikişer katlarından altı, sekiz, on üçgeni özelliğinden dolayı D H uzunluğu buradan altı birim olur. Ardından A H ve C üçgeninde ise burada ise sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz var. Yani Pisagor bağıntısını uyguladığımız zaman sekizin karesi artı on beşin karesi eşittir x'in karesinden x'in değeri buradan on yedi birim olarak çıkar.